Merhaba arkadaşlar, tarçınlı kurabiye yapıyorum bugün. Şahane nefis bir kurabiye oluyor. iki yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı tepeleme olsun yemek kaşıkları pudra şekeri, bir su bardağına yakın yer fıstığı dövdüm. üç su bardağı unu ekledim. Karıştıracağım. Kıvamına göre bir su bardağı da kenarda bekletiyorum. Kabartma tozu falan kullanmıyorum. Yumurtam da yok. Bunu güzelce yoğurmaya başlayacağım. Ele yapışan bir hamur olduğu için bir su bardağı unumu daha ekleyeceğim. Ve yoğurmaya devam edeceğim. Siz isterseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Maliyet açısından ben yer fıstığını tercih ettim bu sefer. Kabartma tozu ve yumurta koymuyorum. dört su bardağını ekledim. Hala bir su bardağı un daha e, gerekli malzememize. Bir su bardağı un daha ekledim. Ve yoğurmaya devam edeceğim. Tam istediğim kıvam bu. Kolay şekil almasını istiyorum. Bakın. Güzel bir şekilde yuvarlanıyor. yüz seksen derecede kızarana dek pişireceğim. üç yemek kaşığı pudra şekeri, üç tatlı kaşığı tarçını bir kasede güzelce karıştıralım. Kurabiyelerimiz fırından çıkar çıkmaz lezzetli mis gibi kokan tarçınlı pudra şekerimize bulayalım.